Beklemiş olduğumuz Arçelik RHB 6050K Blender seti 5 dakika önce kargo ile geldi. Şu anda kutu açılımını yapmaktayım. Şöyle yapalım kutu açılımını. Ben bu kutu açılımı yapıldıktan sonra kullanımını da daha sonra bir video çekimi yapacağım arkadaşlar. Tabii ki bunun ne olduğunu <laughs> biliyorsunuz galiba. Tabii ki biliyoruz. Şöyle koyalım bunu. Şu çırpıcı arkadaşlar. Şu ikisi de çıkıyor. Sıkıntı yok bunda. Ana malzeme bu arkadaşlar. Bunu takıp da çalıştıracaksınız. Üstünde dijital ekran. Şöyle. Bu kesme aleti, patates dilimleme aleti. Bir adet kullanım kitapçığı. Arkadaşlar bu bıçak. Bıçak da aslında şu kısımlarda plastik silikon el kesmemesi için olsaydı çok daha güzel olacaktı. Tedbir amaçlı tabii ki. Arçelik bunu ileriki zamanlarda koyabilir. Yani bence olması lazım bu. Bu arkadaşlar plastik kovası. Plastik arkadaşlar bu. Bununla katı havuç, patates rendelemek için itekleme aparatı. Gelelim arkadaşlar şu asıl önemli olan cihaza. Tabii ki bunu buna takıp da çalıştıracaksınız. Gayet güzel. Şu şekilde mandalı açılıp şöyle çıkıyor arkadaşlar. İçinde rendesi de mevcut.
Bu şekilde de kilitleniyor. Gayet güzel. Arkadaşlar kutu açılımını yaptık. Arçelik dış kutusunu da doğada yok olan kartonlardan kullanmış. Eline sağlık. Arçelik güzel bir malzeme, kaliteli. Bu kadar. Daha sonradan bunun kullanımını yaptığımız zaman videosunu çekeceğim arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.